Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Free Fire'da Edge oynuyoruz.
Merve al sana.
Hemen bak. Aa! <clears throat> Özür dilerim bağırdığım için.
Aa, ne oluyor ya?
<laughs> Muhammed silah alamadı o yüzden. Çünkü işi vardı.
Allahu Ekber, yürü git. Lan yürü git.
Lan ne oluyor lan?
Yürü git.
Oo.
Kime yürü git diyorsun?
Kaç kişi geliyor?
Arkadaşlar bu arada internetimiz kötü biraz. Bayağı kötü. Fiber gelene kadar böyle maalesef.
Oğlum yürü gidin ya. İki kişi aldı diyor.
<laughs>
Arkadaşlar
Muhammed yardım et.
Merve gel.
bağırmayın ya.
Aa ben seni şimdi Geber ulan.
Ben seni koruyorum.
Muhammed öldü. Neyi bekliyorsun? Yerinde öldür. Öldür öldür. Öldürsene. Orada öldür. Öldür, hayır onun gitmesine izin vermem.
Merve biz öldük.
Ben öldüm zaten. Muhammed hayır sakın. Muhammed öldür. Muhammed şu yerdekini öldür.
Ölmedi mi?
Ölmedi o.
Adam kurtarıyor mu?
Kurtaracak birazdan. Hayır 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 hayır. Ne var ya?
Adam nerede?
Orada orada. Muhammed geliyor.
Öldüm ya.
Al işte.
Tek bu mu kalmıştı?
Aa, hiç de fark etmedim ha.
Söyleseydiniz yumrukla dalırdım ya.
O da katanayla dalıyor. Katana daha kötü. Evet.
Ben bir MP5, bir can, bir MP5, bir seviye.
Hı. Yok bir tane de bounty ister misin canım?
Olur, iki tane bombi, bir tane Snickers, bir tane bot motorla, bir tane Doritos çubuk, thank you.
Tek.
<laughs> Miran sen silahını aldın mı?
Thank you, thank you, Milla. Aldım aldım.
Arkadaşlar Miran hayal gücünde çok özürler geliyor.
<laughs>
Relax, relax, relax.
Miran sus, videodayız.
Şarkıda gibi özürlü gibi hareketler yapıyordu önde bir iki.
Ama yük ya.
Özürlü gibi hareketler yapalım.
Pardon arkadaşlar dediğim için özür dileriz.
Arkadaşlar siz de hep küfür edenleri izliyorsunuz ha. Biz küfür etmiyoruz diye mi izlemiyorsunuz? Ben anlamıyorum ki.
Merve böyle diyor, diyor ki artık her videoda anamacı.
<laughs> Ya yok oğlum ben ana bacı söveceğim demedim.
Oğlum diyor arkadaş.
Biraz da olsa küfüre yatacağım. Aa şerefsiz dedi.
Özür dilerim şerefsiz.
<laughs>
Abi kurtar.
Ay galiba bu bölüm gülme krizine gireceğiz arkadaşlar.
Kurtarsana. Ya kurtar.
Bağırma lan. Adamı satayım. Ne söylemiyorsunuz lan? Oğlum iki kişi.
Ya bağırmayın bir arkadaşlar, bir sus. Konuşma Miran. Ben de konuşmuyorum.
Ben bir dakika.
Merve de konuşuyor.
Bağırmazsam benim sesim gelmiyor.
Sana kurtar diyor.
Tamam da Miran abi duyuyor. Niye bağırıyorsun?
Ya.
Tıp Miran.
Tamam Miran sus artık.
Bağırdığın için özür.
Allah Allah.
Bak kanka, bak özürlü diyorum.
<laughs> Benim bağırma nedenim benim sesim gelmiyor.
Tamam mı? Biz konuşmuyoruz. Merve de konuşuyor. 1 2 3 tıp.
Tamam. Evet, gücümüzü aldık şu anda. Of, yine öleceğiz ya. Adam burada mı? Aa, selamünaleyküm, hoş geldin benim yanıma. <laughs> Mehmet geber.
Arkamızda. Ya arkamızda mal mısın?
O görmüyor.
Adamlar var ya çok iyi oynuyorlar.
Oha lan.
Hepsi de Arap.
Ya ben
Miran sana ne dedim?
Lan 4 dakika oldu. Adamlar bizi bitirdi ya.
2 dakikada 3 oldular.
Miran çok merak ya.
Susar mısın?
Miran oynamayı bilmiyorsun.
Ben de buz alıyorum, kullanmıyorum lan.
Arkadaşlar yorumlara bot Miran yazın.
<laughs> Yok yok, o kadar da kötü değiller mi arkadaşım?
Ben döverim.
Arkadaşlar yorumlara
Arkadaşlar biz sizin için o kadar emek veriyoruz. Bu videoları çekmek ne kadar zor biliyor musunuz? Ben kaç kere çektim biliyor musunuz? Mobizen bugün kafayı yedi.
5-6 tane çekiyordu.
Merve arkadaşlar Momize nasıl sövdü?
Bir saattir çekmeye çalışıyorum. Evet, söyleyeceğim vallahi. Mobizen'e bir saattir deniyorum, olmuyor.
Lan Miran Allah belanı.
Delireceğim.
Ya geber geber, Allah cezanızı versin senin.
Miran Allah belanı versin seni.
<laughs>
Allah'ım ya.
Ay bir de saçımı kestirdim, saçım ikide bir açılıyor. Bu düşmanın Allah belasını versin.
Acıları çocuğuyum.
<laughs> Arkadaşlar biz kime acıların çocuğu diyoruz biliyor musunuz? Bizim Selami var ya yani, Sek.
Hadi
Hatırlıyor musunuz onu? Hani Roblox Doors'ta. <laughs>
Ya. Arkadaşlar diğer halde yemin ederim adamlardan çok hücuma alacağım, sinirlendim. Bitti. Ya arkadaşlar bir puan gitti.
Tamam tamam yavaş.
Başladı.
Hayır.
Hazır verin. Hazır verin dalarım.
Lan yavaş.
Hazır verin dalarım.
Lan lan no, no. Aa!
Hazır verin.
Telefonu bozacak ya. Deli yemin ediyorum manyak. Bana bir şey desene, vicdansız kötü anne evil desene bir.
Sevdiğim. Şarkı söyleyeyim mi arkadaşlar?
Söyle bakayım.
Herkes sessiz olsun. Sevdiğim kız bana abi deyince, Sevdiğim kız bana abi deyince
Arkadaşlar bir dakika bir dur.
abi.
Arkadaşlar Muhammed şarkı çıkarmayı düşünüyormuş.
Arkadaşlar ben 5 milyon kanalında böyle değilim.
Şimdi ben söyleyeceğim. Sevdiğim kız.
Ya Miran oyuna başladık. Sen ne yapıyorsun?
Sevdiğim kız başkasına varmış.
Aa ben ikin.
Yine Arap çıktı.
Sevdiğin kız başkasına varmış.
O oyuna odaklanalım bence. Lan
Dayanabilirsen dayan Ali Cabbar. <laughs> Oha. Aa bu bizim önceki Arap değil mi?
Merve onlar önceki oyundakilere.
Ha, biliyorum. Sevdiğin kız. O katanası varmış lan. Nasıl aldı bu katanayı? Sevdiğin kız başkasına varmış. Dayanabilirsen dayan Ali Cabbar. Çok güzel şarkı ya. Değil mi Muhammed?
Baban der al gırnatan
Gırnatan oğlum akşama. Muhammed yardım et. Ay Muhammed vursana adamı.
gırnatan oğlum.
Miran. Aa Miran. Aa Muhammed. Lan ben sizi. Lan ben Miran'ı Muhammed sandım. Bağırıyorum burada bir saattir değil mi? Oo kafadan sıktı. Arkadaşlar en sevdiğiniz şarkıyı yorumlara yazın.
Sevdiğim kız bana.
Aa vursana vursana. Sevdiğin kız başkasına varmış. Aa.
Lan iki kişi kaçırdı.
Aa! O nasıl bir sesti lan?
Gel gel.
Ya Ahmet Allah cezanı vermesin. Hadi öldür artık şunu.
Onlar hepsi bana doğru geldi.
Öldürsün. Aa geri geri çekiliyor lan. Sevdiğin kız başkasına. Ahmet en sevdiğin şarkı ne?
Bilmem.
Hı?
Bilmem.
Herhalde Roblox Doors'a yaptığın şarkıyı en çok seviyorsun değil mi? Arkadaşlar Muhammed Doors'a kendi kendine bir şarkı yapmıştı. Aa! Öldür şunu, gebert şunu, öldür. Öldür, öldür, öldür. Öldür şunu. Uy. Kalp, kalp, kalp. Aferin lan.
Üç.
Çak. Olmadı lan. Evet Miran en sevdiğin şarkı ne? Hangisi lan?
Sevdiğim.
Hediye olarak bir buz hediye edersiniz değil mi?
Bak bu.
Yo.
Ulan.
Sevdiğim kız başkasına varmış.
Ali Cabbar.
Bana buz verebilir misiniz?
Yo, bende bir tane var zaten.
Atar mısın?
Bir tane var zaten.
Ben de
Bende iki tane var zaten.
Niye atayım sana? Sende iki tane var ya. Muhammed hadi sana yeniden soruyordu.
Oy çok iyi bir yer buldum. Sen gidin.
En sevdiğin şarkı ne lan? Ali Cabbar'ı mı seviyorsun?
Ulan ulan yapma.
<laughs> Sevdiğin kız varmış.
Bak çok belli oluyorsun.
<laughs>
Benim oklum sakattır. Benim oklum sakattır.
Aa, adam kenarımızda, sen nereye gidiyorsun Muhammed?
Adamları görüyor mu? Bizi görmüyorlar. Lan adam burada.
<laughs> Kaçsana.
Adamın
Kim sıkıyor lan?
Gel Merve yanıma.
Neredesin? Sevdiğin kız başkasına var mı? Dayanabilirsen dayan Ali Cabbar. Ölmüyor lan! Oğlum canım sıfıra indi.
Oğlum bunlar 3 kişi. Bunlar 3 kişi.
Muhammed sen var ya çok kötü.
Uy, 1 vs 3.
Adam girdi. Ben senin silahını.
Ya.
Ne oluyor?
No.
<laughs>
Oh Miran alırsın. Son kişi, son kişi.
Hadi Miran hadi. Miran.
Miran son kişi. Buzun yok mu?
Miran koş. Miran koş.
Sık.
Miran koş.
Adamsın.
Ay Allah.
aldım adamı.
Sinir krizi geçireceğim. <laughs> Muhammed o ne hareketi? <laughs>
Arkadaşlar 1 vs 3 attık Miran.
Tabii tabii. 1 vs 3 at.
Ya Allah aşkına bir buz verirsiniz ya. Ya bir mantar ya.
Oğlum benim bir
İstiyorum, bir mantar istiyorum ya.
buzum var zaten, ne vereyim sana?
Mantar istiyorum ya.
Zıkkım ye. Ben 3 tane mantardan başka alamıyorum.
Sevdiğim kız bana mantar
Kız bana abi.
Abi gel bende
Mantar ne
deyince.
mantar var.
alaka?
Abi gel bende mantar var.
Hoppa.
Tam istemiyorum.
Hoppa ne demek biliyor musun? Geber! İt! Köpek. <laughs> Çok sinirlendim arkadaşlar.
Baydım.
İt köpek demiş olabilirim ama ne yapayım yani, çok sinirlendim. Gıcık oldum ki devri beni öldürüyor bu kız. Oğlum indiriyorsunuz öldürmüyorsunuz anasını satayım ya. Tam öldürsenize. Geber lan.
Tam öldürürüm.
Ben öldürüyorum hep tam. Ver ver buzlarını ver. Aa Muhammed bende 2 tane.
Gelme sakın buraya.
Gelmiyor. Miran koş Miran.
Yukarıda. Bence çık. Miran, Miran yukarı çık yukarı. Miran yukarı çık.
Miran. Dur bir dakika dur dur. Beraber gidelim.
Çık. Şimdi çık.
Anasını.
Adamlar bir canda 22 can vurdular.
Oğlum adamların 2 kişi olduğunu niye söylemiyorsun?
İki kişi dedim ya.
Ne ara dedin yalancı?
O bana meydan okudu o pompalıda. Ona pompalıyı koyacağım yani.
Bu nasıl 2 kişiye tek
Ha bu.
Bu adam iki kişiyi alsın.
atacak lan?
Yemin ederim elmas atarım.
Tabi tabi sanki elması var.
Belki. Yemin ederim.
Ah!
Ha, bak yemin ederim. Bu Arap bana meydan okudu. Ben de ona bir meydan okumalık yapacağım şimdi.
Evet. Arap.
Oğlum bayrak bizim.
O bana buna meydan okumuştu değil mi?
Hı.
Oğlum bende de var lan.
İki tane buzum var. Kimin buzu yok?
Şimdi onlara
Hem de benimki iki seviye.
Şimdi onlara portal.
Vurdu mu ölüm aramı veriyor.
Abi.
Hadi Muhammed gel beraber. Gel beraber.
Abi şimdi onlara portal tüfeği şoklayacağım.
Oğlum biz mal mıyız?
Bana bir silah alın ya.
Niye dördümüz beraber dalmıyoruz ki?
Gelin Miran gel peşimden.
Gel üçümüz beraber dalalım.
Benim yanıma gelin. Ben başkanım, Ali başkanım.
Tabi tabi.
Şimdi adamlara şoklayacağım.
Sevdiğin futbolcu başkası. <laughs> Söylesene bu şarkıyı. Anana! Muhammed! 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 Anana! Yok!
Ya kurtaramam ki.
Gıcık. İnşallah ölürsün. Geliyor geliyor.
Hani?
Aa, adam mı geliyor diyorum ben sana. Alan geliyor diyorum. Sen iki kişi atamazsın Muhammed.
İki kişi mi var?
Evet. Atamazsın tek.
Bugün olsa var ya.
Hadi at bakayım da göreyim. Oha.
Ağlamıyorum.
Aa, adam senin tüm canını götürdü. Ne yapacaksın? Muhammed öleceksin.
Bir buluştuk canım.
Muhammed öleceksin. <laughs> Biraz adam bir sıksa geberdin vallahi. Evet. Küçücük. Ah!
Ya hayır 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 hayır.
Bir buluştuk.
Oğlum bu araba yenmemiz lazım ya.
Ben alacağım onları belli. Ama üçünü ne aldım ben? <laughs> Ben biliyordum hepsi oradan.
Arkadaşlar gıcıklık yapmak için sevmediğim kişileri şikayet ediyorum.
Oo.
Şoklayacağım size.
Beni görünce sen...
Ay babama vurdu. Acıyor, acıyor ya.
Arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz zaman diyeceksiniz ki bu <laughs> onlar bu o
Dur lan dur. Ya dur beni bekle. Bu
or evlat.
Öyle bir şey dersin lan, oradan çıkılmıyor salak.
Burada mıydı nereye?
Gel buraya gelsene.
Ben bu adamın yanındayım.
Lan nasıl nereden çıkıyor?
Bu salak yemin ediyorum gerizekalı çıkılmıyor oraya. Gel.
Bak buradan sıkılıyor.
Ama sinir etme ya.
Aa!
Ne oluyor? <laughs> Miran öldün mü?
Hayır canım. Canım çok kötü.
Adam geliyor adam.
Dövmek istiyorum ha.
O zaman.
Sövmek serbest.
Size yukarıdan size söyleyeyim.
Şeref.
Atladı. Atlamadım. Buz koy.
Ya bu gebertirim seni.
Helal, helal, helal. Mr. Beast, Mr.
Yok bu.
Beast, Mr. Beast, Mr. Beast.
Ne alakası var lan?
Mr. Beast.
Ay ezbinden.
Oo, benim şeyim, benim şeyim, benim şeyim.
Hani.
Şimdi bir Mr. Beast'ine başlayacağım ben.
<laughs> Evet, mi sinirlen.
Mr. Beast, Mr. Beast'e buradan selam söylüyorum. Mr.
Ha tabi tabi Mr.
Beast, ne olur bana iPhone 14 Pro Max gönder. Ne olur.
<laughs> Tabi Mr.
Mr. Beast!
Beast de bu videoyu.
Mr. Beast! Mr. Beast!
İzleyecekti.
Mr.
Tabi tabi.
Beast lütfen abime bir tane gerizekalı bir şeye gönder.
iPhone 14.
<laughs> Tabi tabi. Tabi efendim. O sırada Mr. Beast. Tabi efendim.
Otursana be. Zıplayacağım, oturun.
<laughs> Dur biraz sen de otur, ben de. Seni gebertirim çocuk. Bak. Beni delirtme, elimde kalırsın çocuk. <laughs> Benim sinir oldum kişilere dediğim bir şey. Bu arkadaşlar. Niye ama? Beni delirtme. Çocuk.
Ya. Ya.
Öldüm.
Orospu evladı seni.
Oğlum adam yok.
Ne adamsınız? Aşağıda.
Ananı avradını. Miran arkanda, arkanda, gör. Arkanda.
Buna mı öldünüz?
Evet, bu
Allah belanızı versin.
şerefsizler. İstediğim gibi söverim, bana ne?
Mr. Beast, Mr. Beast.
Ne var sanki?
Bu video çok da iyi olmadı ya.
Bana ne? <laughs> Atarım ki illaki.
VS atar mı?
Atar.
VS'yi sonra atarız.
Atar şimdi atar.
Evet, videomuzun sonuna mı gelelim sence?
Evet, evet, evet.
17 dakika olmuş. Lan bağırma!
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutun. <laughs>
Evet arkadaşlar. Abone olmayı ve...
Abone olmayı, like atmayı unutun.
Seni döverim çocuk.
Unutmayın arkadaşlar. 2 milyon olmamıza çok az kaldı desem yalan olur.
13 abonesi var, 2 milyona az kaldık diyor.
Arkadaşlar Merve daha 4 abone.
Her gün ağlıyor. Bir kova. 1 milyon kere 1 milyon kere kova akıtıyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizi sevmiyoruz. Seviyoruz.
Yani like, abone olmayanlara like atmayın, ben sevmiyorum.
Evet arkadaşlar, bir yerde desem yalan olur.
Ya atma.
Bay bay.
Hepinizi seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.